Meşhur Kadırga Yaylası'ndan hepinize merhaba. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi Cuma günü. Kadırga şenliklerinin yapıldığı alan, şu arkamızda duran bölüm ise meşhur üstü açık cami. Bu caminin özelliği Cuma günleri üstü açık olmasına rağmen buraya yağmur yağmaması, yöre halkı tarafından böyle bilgi geliyor. Şimdi yukarı çıkıp bakalım hava nasıl. Camiye çıkarken epeyce bir merdiven çıkmanız gerekiyor. Şuradan da camiyi görüyorsunuz. Kadırga Camii. Caminin kapısından giriyoruz. Bu bölümde ayakkabılıklar var. Biz de ayakkabımızı buraya çıkaralım. Ayakkabımızı çıkardık ve caminin içinde şöyle bir gezelim. Kadırga Camii'nin hutbe okuma bölümüne doğru ilerliyoruz. Hakikaten de yerler ıslak değil. Yağmur yağmamış. Cuma günü özelliğini koruyor cami. Hutbe bölümü var. Ve bu tarafta da imam için ayrılan alan, üstü açık cami. Kadırga Yaylası'nda.
beş yüz metre sonra sağa dönün.
Navigasyondan çıkalım artık. Şenlik alanı. Yaklaş. Fatih Sultan Mehmet Trabzon seferini yaparken bin dört yüz otuz iki yılında ordusuyla buradan namaz kıldığı için üstü açık cami o günden bugüne bu yaylada Müslümanları kucaklamaya devam ediyor. Yayladan son bir genel görüntüyle veda edelim.
Kadırga Camii'nden Kadırga Yaylası.
yüz metre sonra tam sola dönün.
<laughs> Bu navigasyon bitirdi beni. Evet. Kadırga Yaylası'ndan hepinize hayırlı günler.